Kremalı, mantarlı, fesleğenli, enfes soslu penne makarna yapacağız. Hadi başlayalım. Makarna suyumuz fokur fokur kaynadı. Bir tatlı kaşığı tuz. Çok az ayçiçek yağı. Bir paket penne makarnamı da ilave ediyorum. Haşlandı. Haşlama suyundan da sosu için biraz alıyoruz. Sıvı yağ, tereyağı. dört yüz gram mantarımı da soteleyeceğim. Bir çay kaşığı karabiber. Ocağımı kıstım. Bir paket krema. Biraz fesleğen. Kısık ateşte birazcık pişiriyorum. Makarna haşlama suyundan da çok az ilave ediyorum. Çok az tuz. Penne makarnamızı da ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. İsteyen bu aşamada mozzarella peyniri ya da eski kaşar da rendeleyebilir. Nefis penne makarnamız hazır. Deneyenlere afiyet olsun. Ailemize katılın. Yeni tarifleri de kaçırmayın.